Kadın ve doğum hastalıkları uzmanı operatör doktor Gonca Batmaz'la beraberiz. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun.
Gerçekten de çok yaygınlaştı polikistik over, yani yumurtalık kisti hastalığı.
Evet.
Nedir?
Hı hı.
Nasıl anlatabiliriz bunu?
Yani yumurtalık kisti hastalığı merkezi sinir sistemi dediğimiz aslında bir aks vardır. Hipofiz ve yumurtalıklar arasında bir etkileşim vardır. Bu etkileşimin bozulmasına bağlı ortaya çıkar. İlk olarak 1935 yılında tanımlanmıştır ama şu ana kadar hala etiyolojisi tam olarak aydınlatılamamıştır.
Yani beyinle genital organlar, yumurtalıklar arasında bir iletişim bozukluğu oluyor diyorsun.
Evet, beyin ve yumurtalıklar, evet. Evet, iletişim bozukluğu oluyor. Orada
Ne oluyor bu iletişim bozukluğu olunca?
bu iletişim bozukluğu olunca LH denilen bir hormonal bir parametre var. Bu LH düzeyi yükseliyor polikistik overli hastalarda ve bu yumurtlamayı engelliyor.
Evet.
Yumurtlama olmayınca hastanın androjen seviyeleri yükseliyor.
Yani erkeklik hormonu seviyesi yükseliyor.
Evet, evet, erkeklik hormonu seviyesi yükseliyor ve bu erkeklik hormonu yükselmesine bağlı insülin direnci artıyor, insülin seviyesi yükseliyor ve buna bağlı yumurtlayamıyor kadın. Yumurtlayamayınca da küçük küçük yumurtalığında polikistler dediğimiz yumurtanın etrafını çepeçevre saran kolye şeklinde kistler oluşuyor.
Kistler oluyor. Peki ne sakıncası var over kistlerinin? Yani nasıl oluştuğunu anladık.
Evet.
Yani mahsuru ne?
Şimdi
Ve sık mıdır? İlk önce onu sorayım. Bu sık görülen, mesela diyelim ki bizi izleyen hanımefendileri, 100 hanımefendinin kaçında?
%5. Toplumda
%5 ama şey değil mi, yani çocukluğunu bitirmiş ve menopoz dönemi arasında %5.
tabii. Tabii reprodüktif dönemde %5. Yani evet, üremenin olduğu dönemde.
Üremenin olduğu dönem. Sanki daha fazla gibi geldi bana. Çok sık görüyoruz bu hastalığı çünkü.
Yani aslında bu daha çok Avrupa, Amerika verileri %5, belki Türkiye'de daha fazladır. Ve bu reprodüktif dönemde bu polikistik over sendromu sık rastlanan problemlerdendir. Yani %5 deniyor ama belki sıklığı daha fazladır. Çünkü her hasta doktora gitmiyor, her hasta infertil olmuyor.
Belki de saptanan %5'idir, daha fazla.
Kıllanma ona normal geliyor. Evet, evet, evet.
Peki diyelim ki bir hanımefendide bu yumurtalık kistleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapar? Kendini nasıl belli eder?
Yumurtalık kistleri şöyle 13 yaşında bir kız çocuğu mens görmeye başladığını düşünürsek 2 yıl kadar bir adet düzensizliği olabiliyor. Çünkü bu beyin ve yumurtalık arasındaki dengenin oluşması yaklaşık 2 yılı buluyor.
Evet.
Ama bundan sonra devam eden bir dengesizlikte o zaman adet göremiyor kız çocukları. 2 ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir veya adeti çok az oluyor. Yani bir gün sürüyor, 2 gün sürüyor ve az oluyor. Lekelenme tarzında oluyor. Ayrıca bu polikistik overli hastaların %50'sinden fazlası obez oluyor, şişman oluyor bu yaş ve bu ileri yaşlarda daha sıklaşıyor, daha artıyor ileri yaşlarda. Bu genç 13 yaş civarı döneminde pek obezite görmüyorken evet ileri dönemlerde daha da fazlalaşıyor.
Yo, artık görüyoruz vallahi. Artık değişti.
Çocuk sahibi olamıyor bu uzun dönem risklerinden yine.
Bir dakika, şimdi siz burada önemli bir erken uyarı yaptınız.
Evet.
Eğer diyorsanız ki aşağı yukarı ortalama 12-13 veya 14 yaşında adet görmeye başlayan bir kız çocuğu 2 yıl normaldir düzensiz.
Evet. Evet. 2 yıla kadar sonra.
Ama 2 yıldan sonra hala adetleri düzensizse, geç görüyorsa, az veya düzensiz kanaması oluyorsa uyanık olan anne babalar diyorsunuz.
Hı hı. Evet, mutlaka.
Bu bir ön işaret olabilir.
Evet.
Eğer düzgün teşhis ve tedavi edilmezse de bu ileride kısırlığa kadar da gidebilir dediniz. Yani çocuk olmama konusunda sıkıntı yaratabilir dediniz.
Evet. Evet, sıkıntı yaratabilir.
Peki çaresiz mi insanlar?
Hastalığın kendisi yaratabilir. Yok, çaresiz değil. Şöyle bir şey var. Polikistik over hastalığında, yani bu sendromda kesin bir tedavi yok aslında. Çünkü bu polikistik overler sonuna kadar, hayatının sonuna kadar genetik bir problem olduğu düşünülüyor. Multifaktöriyel bir hastalık aslında. Bu nedenle hastalığın sonuna kadar bu geçmeyecek ama nasıl tedavi ediyoruz? Semptomatik tedavi ediyoruz. İşte kısırlık problemi varsa yumurta çatlatması, yumurta takibi, aşılama, belki ileri dönemlerde tüp bebek olabiliyor. Ama yani hastalar ya da seyircilerimiz hemen korkmasınlar çünkü kendiliğinden çocuk sahibi olanlar da var aslında.
Evet.
Bu olabiliyor.
Peki adetlerde sancı, adet öncesi sıkıntı, öyle bir belirti veya kanama düzeyinde azalma, artma olabilir mi?
Adet döneminde ağrı, sancı pek görmüyoruz ama kanama düzeninde ciddi bozukluk oluyor. Hastalar 2 ayda bir, 3 ayda bir adet görüyorlar, sıkıntı veriyor bu onlara. Kanamaları az oluyor, lekelenme tarzı oluyor. Bu dönemde sıkıntı çekiyorlar hastalar.
Peki, şimdi şöyle bir tartışma var uzun süredir.
Hı hı.
Deniliyor ki polikistik over, hani yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar misali. Polikistik over aslında siz çok şekerli gıda yediğiniz için insülin direnci oluşturuyorsunuz. Kilo da aldıkça çok şeker, hamur işi, pilav, makarna, börek, çörek, tatlı yiyince insülin salgılıyor. Zamanla insülin direnci gelişiyor. İnsülin de diğer üst hormonları bozmaya başlıyor.
Hı hı.
Polikistik over. Hatta bunun bir sonraki aşamasında biraz daha ileri yaşlarda tiroid hastalıkları çok sık rastlanıyor diyor. Birçok endokrinoloğun da böyle bir görüşü de var.
Hı hı. Hı hı.
Buna da katılıyor musunuz? Yani bu hastalığı önlemekte kilo kontrolünün ve hamur işi ve şekerli gıdaları kesmenin bir yararı, katkısı olabilir mi? Daha doğrusu insülin düzeyini düşürmenin olumlu bir katkısı olabilir mi?
Evet. Düşürüp. Hı hı. Yani bu çok önemli bir soru gerçekten. Şöyle, bu hastalık başta da belirttiğim gibi nedeni tam olarak aydınlatılmamış aslında. Şu anda araştırma aşamasında. Yani acaba hiperinsülinemi, yani insülin direnci yüksek olup insülin seviyesinin yüksekliği mi bu adet küçük küçük kistlere sebep oluyor, yoksa gerçekten genetik bir problem olup LH'ın yani bu hormonal bir bozukluğa bağlı mı insülin direnci yükseliyor? Bu konuda hala tartışmalar var açıkçası. Ama hayat tarzı, yaşam tarzı değişikliği çok önemli polikistik over sendromlu hastalarda.
Bu da tedavi kadar destekliyor o zaman.
Özellikle tabii tedaviden de daha, hatta daha iyi.
Ne yapması lazım? Evet.
Ne yapması lazım? Eğer kilo Kilo oranı, yani bir vücut kitle indeksi diyoruz biz. O 25 ve altındaysa bu kilo düzeyini koruması lazım hastanın. Nasıl? Diyetine dikkat ederek, dediğiniz gibi hamur işi, şekerli şeyler yemeyerek, yani diyetine dikkat.
Yani insülin salgılatmayacak.
Evet, insülin salgılatmayacak. Ve günde ortalama 30 dakikada egzersiz yaparak, bu çok önemli. Eğer 25'in üzerindeyse kilo obezite indeksi özellikle çok önemli. Bu diyet yapmalı, kalori kısıtlamasına gitmeli ve yine egzersizini orta derecede egzersizini mutlaka diyete eklemek. Tek başına diyette yeterli olmaz.
Çünkü mesela bazen bana başvuran hastalarda bakıyorum, mesela çok kilolu hastalar, kistik over sendromu var.
Evet.
Mesela kadın doğumcu diyor ki iç zayıfla, zayıflatıyoruz hastayı.
Hı hı.
Sonra birçok şey düzene giriyor. Minik bir hormon veya tedaviyle kadın doğumcunun hemen hamile kalabiliyor hastalar.
Evet, evet. Hı hı.
Peki ailenin diğer fertlerini de araştırmalı mı böyle bir durum? Çünkü demin bir ara sanki genetik yönü de var dediniz.
Evet. Bu hastalığın genetik yönü de var. Özellikle çok çok sayıda genetik varyantı var. Bu nedenle ailenin diğer fertleri de mesela bir kız kardeşte olursa kendinden küçük gelen kız kardeşte de uyanık olmak lazım, araştırmak lazım. Hatta erkekler bile araştırılabilir. Çünkü erkeklerde de polikistik over değil de onlarda da işte kellik ya da diyabet, şeker hastalığı bu nedenle gelişebilecek ileri uzun dönem riskleri açısından uyanık olup araştırmak gerekir.
Hı hı. Peki hasta bu yaşam tarzı değişikliğine, kilosuna dikkat etsin dediniz, yürüyüş yapsın dediniz.
Hı hı. Hı hı.
Bazen bir de kadın doğumcular uygun görürlerse doğum kontrol hapı da veriyorlar.
Evet.
Mesela çok da sık görüyoruz bunu. Bu doğru bir şey midir? Mesela daha 13-14 yaşında kız, 16-17 yaşında kız, 17 yaşında doğum kontrol hapı kullanıyor. Hani bu gerçekten çok gerekli mi yoksa önce yaşam tarzını mı denemek lazım?
Hı hı.
Siz nasıl uygun görüyorsunuz?
Şimdi zaten ilk 2 yıl dediğim gibi menstrual düzensizlik olur genç kızlarda, yeni adet görmüş kızlarda ve bunu normal kabul ederiz. Biraz sabretmek lazım bu dönemde. Daha sonrasında da bence doğum kontrol hapına değil de obezite, yaşam tarzı değişikliği diye spora dikkat edip ondan sonraki aşamada doğum kontrol hapını vermemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü ne kadar kullanacağız bunu, ne kadar uzun bir süreç, 13 yaşlarından 15 yaşlarından işte 45'li yaşlara kadar uzunca bir süreç var.
Tabii.
Bu dönemde bence yaşam tarzı değişikliği hastalarda daha önemli. Yani medikal tedaviden daha çok.
Peki hanımlar, gerçekten adet düzensizliği çok sık biliyorum. Hakikaten kadın doğumcunuza gidiyor musunuz? Bak, kafalar böyle sallanıyor, gitmiyorsunuz. Oysa kadın doğumcuya zamanında düzenli gitmek sizi çok daha sevimsiz müdahalelerden korur. Kanserden korur.
Evet.
Kistleriniz varsa erkenden tanı olur, tedavi edilir. Çok basit şeylerle lütfen kadın doğum doktoruna gitmekten utanmayınız. Çünkü utandığınız zaman çok daha sıkıntılı durumlara maruz kalıyorsunuz. Yani erken teşhis bakın her konuda 13-14 yaşında da diyor doktor hanım gelin diyor, fazla beklemeyin diyor. Veya aynı şekilde değil mi? Her yaşta kadın doğumcuya gitmekte utanmayı kırmak için ne yapmak lazım? Burada hep anlatıyoruz, ikna etmeye çalışıyoruz ama Türk kadını ısrarla son dakikaya kadar kanaması ancak böyle durmayacak kadar kanayacak ya da Ağrılardan, ızdıraplardan çok kötü durumda olacak, gidiyor.
Hı hı.
Erken teşhis nelerden kurtarır bizi? Neleri önler?
Şimdi polikistik over sendromunun uzun dönem risklerine bakacak olursak bu kısırlık en önde gelen sebeplerden, en önde gelen risklerden biri gibi gözükse de aslında metabolik problemlere yol açıyor bu ileri yaşlarda. Bu metabolik problemler nelerdir? İşte şeker hastalığı, diyabet ve yüksek östrojen düzeylerine bağlı, bu yumurtlamaya bağlı yüksek östrojen düzeyleri oluyor. Yani kadınlık hormonu.
Evet.
Buna bağlı rahim kanseri, endometrium kanseri dediğimiz olay gerçekleşebilir.
Bir dakika. Kronik bir yumurtalık kisti ileride bir rahim kanseri riskinin olabileceğinin ön işareti olabilir diyorsunuz.
Tabii. Tabii, tabii, evet. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yani endometrium kanserinin polikistik over tanısı.
Tanı nasıl konur? Hayır hayır. Over kisti. Bir ultrasonla değil midir bu?
Tabii polikistik over sendromunun tanısı ultrasonla bakılır.
Yani bu kadar yan etkisiz, bu kadar ucuz.
Ultrasonda evet, evet, evet.
Bu kaç dakika sürer?
Yani çok kısa, yani doktorun deneyimine bağlı 1 dakika, 2 dakika hemen tanı konulur yani.
Düşünebiliyor musunuz? Bir dakikada radyasyon şua almadan sadece bir dakikada ciddi kistin tanısını öğrenebiliyorsunuz ve bu sayede de metabolizmanızı düzenler, kadın doğumcunuzun dediklerinizi yaparsanız belki de rahim kanserini önleyebiliyorsunuz.
Evet.
Hala niye gitmezsiniz? Yani bu kadar basit. Yani bir dakikada ucuz, basit, yan etkisiz bir şekilde bunun tanısını koyabiliyoruz diyorsunuz.
Evet. Tabii hastanın adet düzensizliği varsa, sık ve seyrek ve az adet görüyorsa, kıllanması varsa, bu gerek gördüğümüz bir şekilde, gerekse kan düzeylerine bakarak ve ultrasonda da polikistik overleri gördüğümüz zaman zaten tanıyı koyuyoruz biz.
Yani bir konuda çok teşekkür ederim size.
Hı hı.
Kıllanma. Bakın özellikle genç kızlarda çok önemlidir. Kıllanma hemen dermatoloğa gidilir. Dermatolog iyi bir cilt doktoruysa zaten mutlaka kadın doğumcuya da yollar.
Gönderir. Evet.
Mesela ben eğer kolları çok kıllı bir hanımefendi veya genç kız görürsem veya kıllarında artış görürsem mutlaka bir over kisti olabilir diye gönderirim ve çoğunda da çıkar. Eğer siz de aman çocuklarınızda, torunlarınızda, kızlarda fazla tüylenme, özellikle kollarında böyle fazla kıllanma görüyorsanız bu bir over kistinin olabileceğine dair ön işaret olabilir. Değil mi? Bu kadar, bu da çok ciddi bir bulgu.
Evet. Evet.